Merhaba, benim adım Boly. Ben sıradan bir basketbol topu değilim. Benim kocaman bir hayalim var. Saha tarihinin en iyi basketbol oyuncusu olmak. Bugün ormanımızdaki büyük basketbol sahasında yılın en önemli maçı var. Karşı takımda dev gibi oyuncular var ama ben yılmıyorum. Turuncu eldivenlerimi giydim, Adidas spor ayakkabılarımı sıktım ve sahaya çıktım. Herkes bana bakıyor. Çünkü ben bir topum ama aynı zamanda oyuncuyum. Maç başladı. Hop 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 pota altına doğru hızla yuvarlandım. Sonra bir anda sekerek rakiplerimin arasından sıyrıldım. Herkes şaşkındı. Topu kontrol etmek benim işim çünkü ben zaten topum. Rakipler beni yakalamaya çalışsa da ben hep bir adım öndeydim. Ama bir anda dev bir oyuncu önüme dikildi. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Şimdi ne yapacağım diye düşündüm. Tam vazgeçmek üzereydim ki takım arkadaşlarımın beni cesaretlendiren seslerini duydum. Onların desteğiyle bir hamle yaptım, devin bacaklarının arasından geçtim ve kendimi potanın altında buldum. Derin bir nefes aldım, zıpladım, bütün gücümle potaya doğru süzüldüm ve smaç! Seyirciler çılgınca tezahürat yapıyordu. Takımım maçı kazandı. O an anladım ki ne kadar küçük ya da farklı olursak olalım, kalbimizde cesaret ve arkadaşlarımız yanımızdaysa her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Bu benim hayatımdaki en büyük oyun, en güzel anımdı. Ve biliyorum ki bu benim maceralarımın sadece başlangıcı.